Evet sevgili arkadaşlar, Bilgi Sarmal Oran Orantı ikinci testin birinci sorusuyla karşınızdayım. Şimdi şöyle bir baktığımızda A B C maddelerinden oluşan üç yüz elli gramlık bir karışımda demiş madde miktarı arasında demiş arkadaşlar A bölü B eşittir iki bölü üç, B bölü C dört bölü beş bağıntısı var. Bu karışımda ne kadar C vardır diye sormuş. Totaldeki karışımımız üç yüz elli gram. Şimdi burada aynı harfleri eşitlememiz gerekiyor. Öncelikle değerli arkadaşlar üçe dört vermiş B'yi. O zaman şöyle yapalım. Payını ve paydasını dörtte, bunu da payını ve paydasını üçte çarparsak kıymetli arkadaşlar. A dediğimiz aslında sekiz K, B dediğimiz on iki K, C dediğimizde sanki on beş K'ymış gibi düşünürsek. Buradan sekiz, on iki, yirmi, on beş de buradan geldi. Etti sana otuz beş K. İşte bu totallik karışım üç yüz ellidir. K buradan on olur arkadaşlar. Şimdi K'yı on bulduktan sonra sevgili kardeşlerim C maddesinin ne kadar olduğunu sormuş. C maddesinin biz on beş K kadar olduğunu söylemiştik. K'yı da on bulduğumuz için K yerine on koyarsak C maddesi yüz elli gram kadar olacaktır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Sorumuzun cevabı A seçeneği olur. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuza da arkadaşlar oran orantının şu kuralını bence kullanalım. Bakın dikkat ederseniz üstteki kısımları topladığınızda hepsinden ikişer tane A B C geliyor yani. Buradan baktığınızda yine A B C geliyor. Dolayısıyla bence bunları direkt toplayalım üst kısımlarını. Yani A artı B artı C'den ikişer tane gelecek, iki parantez. Alt kısımlarını da toplayalım. Buradan da arkadaşlar A artı B artı C gelecektir. Çünkü eksi dört bir daha eksi üç artı üç daha sıfır, sıfır yapıyor. Bu da K'ya eşit. Bunlar birbirini götürürse K da buradan iki olur. Zaten soru benden K'yı istemiş. Bu şu özellikle arkadaşlar. Hani oran orantıda A bölü B eşittir C bölü D. O da eşittir E bölü F. Bu da eşittir K ise üstleri böyle topladığımızda arkadaşlar altları da e, düzgün bir şekilde topladığımızda bunun sonucu yine K oluyordu ya. Bu özelliği kullanarak bu sorunun çözümünü yapmış olduk aslında. Evet değerli arkadaşlar, gelelim bir üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü soruda bize ne demiş? Dikkatlice okuyalım. Evet, eşit hacimlere sahip A B C sürahilerinin içinde belirli miktarlarda su varmış. A'daki suyun litresinin B'deki suyun litresinin oranı üç bölü beşmiş. Şöyle yapalım yani bence. A bölü B diyelim isterseniz. A'dakinin B'dekinin oranı üç bölü beş diyelim şöyle. B'dekinin C'dekinin oranı da beş bölü altıymış. Onu da şöyle yazalım. B'dekinin C'ye oranı arkadaşlar beş bölü altı imiş. Şimdi aynı harfler eşit olmalı arkadaşlar. Ee, böyle düşünebilirsiniz. Buradan baktığınızda mesela B harfi beşmiş. Burada da B harfi beş. Tamam, direkt bunlara bunlarla orantılı olarak söyleyebiliriz. Farklı olsalardı bunları birbirine eşitleyecektik arkadaşlar. En küçük değerde, buna dikkat. Dolayısıyla bizden en son A'nın C'ye oranını sormuş. A dediğimiz zaten üç K arkadaşlar. Bölü diyorum. C dediğimizde altı K'dır. Bunları oranlarsak sorumuzun cevabı da bir bölü iki, yani B seçeneği olacaktır değerli kardeşlerim. Şimdi gelelim bir dördüncü sorumuza. Değerli arkadaşlar bu soruda da F'nin kaç olduğunu sormuş. Bu tarz sorularda arkadaşlar şu sayısal olarak verilen verili ifadeyi yukarıda elde etmeye çalışın. Şimdi üç A olması için payını ve paydasını üç ile çarpabilirsiniz değerli arkadaşlar. Böyle düşünün. Eksi C olması için yine payını ve paydasını eksi ile çarpabilirsiniz. iki E olması için payını ve paydasını iki ile çarpabilirsiniz. Şu anda hiçbir şey değiştirmedik aslında. Şimdi az önce kullandığımız o toplam formülü vardı ya değerli arkadaşlar. Onu kullanmak istiyorum. Bunları direkt dümdüz toplayın. Buradan üç Adana eksi Ceyhan artı iki tane Edirne olur. Paydamıza gelelim. üç Bursa eksi Denizli artı iki tane F olur. Eşittir diyorum. iki bölü beş olur ki sonuç değişmez.
Arkadaşlar burada şimdi verilen bilgileri yerine koyarak bunun ışığında ilerleyelim. üç A eksi C artı iki E dediği yere, yani şuraya gelip bir yirmi dördümüzü öncelikle koyalım. üç Bursa eksi Denizli'yi de soru bize arkadaşlar kırk olarak vermiş zaten. O halde yirmi dört bölü kırk artı iki F eşittir diyorum. iki bölü beştir. Buradan yirmi dört ile ikiyi sadeleştirirsek on iki kalır. Buradan da arkadaşlar çarpalım. beş kere on ikiden altmış eşittir kırk artı iki F olur. Buradan yirmi eşittir iki F olur. F değeri de bana buradan on gelir. Zaten soru F'yi sormuş. Sorumuzun cevabı B olur değerli arkadaşlar. Geldik beşinci bir sorumuza. X artı Z eksi Y işlemi sonucu kaçtır bu verilenlere göre demiş. Şimdi arkadaşlar burada da bence şöyle düşünelim. Bunların hepsini yine bir e, birbirine ayrı ayrı eşitleme yapalım bence. Mesela ilk iki ifadeyi eşitlersek arkadaşlar buradan dört x y eşittir iki tane y z olur. Şimdi iki ve üçüncü ifadeleri eşitlersek e, buradan da beş tane y z eşittir dört tane x z olur. Son olarak bir ve üçe eşitlersek, yani şu, şu birinci ve üçüncü terimleri eşitlersek buradan da beş x y eşittir arkadaşlar iki tane x z olacaktır diyorum. Burada sadeleşen ifadelerimiz var arkadaşlar. Dikkat ederseniz şöyle karşılıklı olarak baktığımızda y'ler birbirini götürür. Buradan baktığımızda z'ler birbirini götürür. Buradan baktığımızda da x'ler birbirini götürür. Hepsi sıfırdan farklı çünkü sıfır olsa bunlar sıfır olurdu zaten arkadaşlar ışıklar. Onun için sadeleştirebilirsiniz. iki ile de sadeleştirdiğinizde iki x eşittir. Buradan sadece bir z kalacaktır. Şuradan baktığınızda beş tane Yozgat eşittir dört tane x kalacaktır. Şuradan baktığımızda da değerli arkadaşlar beş tane Yozgat eşittir iki tane z kalacaktır. Arkadaşlar harfleri bir tarafa, sayıları da bir tarafa toplayın. Yani bence şöyle yapalım. Bütün harfleri sağa atalım. Bütün rakamları da solda toplayalım. Yani sanki iki bölü bir eşittir z bölü x gibi düşünelim. Şuradan baktığımızda yine y'yi buraya atalım. Dolayısıyla buradan da ne olacaktır? X bölü y olacaktır. Eşittir. O halde dördü de sol tarafa atmamız lazım. beşin altına bölüm olarak. Aynı mantıkla yine y'yi bu tarafa atalım. Yani Zonguldak bölü Yozgat eşittir diyelim. Dolayısıyla iki rakamını da sağdan sola atalım. Yani beşin altına bölüm olarak atalım. Hatırlarsanız aynı harflerin birbirine eşit olması gerektiğini söylemiştik. Baktığınızda burada x dediğiniz ifade bir ama burada baktığınızda beş arkadaşlar, öyle değil mi? O zaman şöyle yapalım mı? İkisini de beş yapmaya çalışalım isterseniz. Yani gelip hem şunun payını beş ile hem de şunun paydasını beş ile çarparsak x artık ortak olmuş oldu. Şimdi baktığınızda arkadaşlar burada y kaç olmuş? dört olmuş. Ama burada y kaç? iki olmadı değil mi? Y'nin de dört olması lazım. O zaman bunun da payını ve paydasını şöyle bir iki ile çarpsak şu anda e, z dediğim ne olacak? onun katı olacak. Şuradan baktığınızda z onun katı. Buradan baktığınızda y dördün katı. Buradan baktığınızda dördün katı. X beş, x beşin katı, süper. Hepsi oldu. O zaman x eşittir beşin katı dedik arkadaşlar. Yukarıdan baktığınızda z eşittir beş kere ikiden onun katı. Zaten arkadaşlar y dediğimiz adam da iki kere ikiden dördün katı olacak demiştik. Dolayısıyla bunları altta verilen eşitlik değerlerine koyarsak, z gördüğümüz yere on k koyarsak arkadaşlar on k eksi x gördüğümüz yere beş k koyuyorum. Artı üç kere y demiş. üç tane dört k, o da on iki yapacaktır. Bu işlemin sonucu otuz dört.
Buradan beş, on iki, on yedi K gelecektir. Burası otuz dört ise arkadaşlar K değeri de bana buradan iki gelir. Soru benden X artı Z eksi Y istemiş. Bunları yerlerine koyalım isterseniz. X dediğimiz beş K idi artı üç Y demiş. üç Y de on iki K idi. Eksi X demiş. O da beş. Bir daha bakayım arkadaşlar. Z dediğimiz, pardon arkadaşlar şurada yanlış yazdım. Bir daha düzelteyim. Şimdi Z dediği ifade ilk önce X yazacağız. X dediği beş K idi. E, artı Z yani on K idi. Daha sonra eksi Y yani dört K idi. Evet, soru benden bunun kaça eşit olduğunu soruyor. Buradan on beş eksi dörtten aslında on bir K'nın neye eşit olduğunu soru benden istiyor. K'yı da iki bulmuştuk hatırlarsanız. Dolayısıyla K yerine ikiyi koyarsanız sorumuzun cevabı da yirmi iki yani C seçeneği olacaktır değerli arkadaşlar. Gelelim altıncı sorumuza kıymetli kardeşlerim. Aşağıda bir inşaat firmasının dört farklı sokağına inşa edeceği binanın projesi verilmiştir diyor. İşte burası neymiş? Birinci sokak, ikinci sokak, efendim söyleyeyim üçüncü sokak ve dördüncü sokak. İnşaat firmasının her sokağın üst kısmına inşa edeceği bina sayısı diyor. Bulunduğu sokağın numarası ters orantı olacak. Ters orantı ise arkadaşlar taktiği unutmayın. Bakın bir çarpı x eşittir iki çarpı y eşittir sokak numaraları üç çarpı x eşittir dört çarpı z. Hepsi on ikide eşitleniyor. O zaman x'e on iki k desek y'ye altı k deriz. Buradan x'e dört k deriz. Hmm, arkadaşlar x, y. Ben buna niye yine x dedim ya? Şunu düzeltelim bir lütfen. bir çarpı x eşittir iki çarpı y eşittir üç çarpı z eşittir dört çarpı t diyelim mesela. Evet. Buradan hepsinin ekoku on iki olduğu için şurada x on iki k olsun. Y altı k olursa on iki olur çarpımları. Z buradan dört k olursa t de üç k olursa aslında biz hepsini on iki k'ya eşitledik şu anda. Buradan x, y, z'yi tespit ettik arkadaşlar. Daha sonra toplam iki yüz elli bina dediği için bunların hepsini topluyorum. on iki, on sekiz, dört de buradan yirmi iki, üç de buradan yirmi beş K. yirmi beş K diyorum arkadaşlar eşit olmalıdır. iki yüz elli K buradan on olmalıdır diyoruz sevgili gençler. Soru benden bu firmanın üçüncü sokağın üst kısmına ne kadar dizeceğini söylemiş. üçüncü kısmını arkadaşlar yani dört K tane dizmiş idik, unutmayalım. Dolayısıyla soru benden dört K'nın neye eşit olduğunu soruyor. dört kere ondan sorumuzun cevabı kırk olur değerli arkadaşlar. Gelelim yedinci sorumuza. Bir sınıftaki kız öğrencilerin demiş arkadaşlar sayısı sıfır on sekiz ile erkek öğrencilerin sayısı sıfır sıfır sekiz ile orantılı, sınıfta en az kaç öğrenci var? Arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Ee, şöyle kızlar diyelim, erkekler diyelim. Şimdi kızlar e, sıfır on sekizin katı olacağı için sıfır on sekiz U diyelim mesela. E, erkekler de arkadaşlar sıfır sıfır sekiz yani sıfır sıfır sekiz buraya da yine bununla orantılı dediği için U diyelim. Soru bana bu sınıfta en az kaç öğrenci var dediği için aslında bunların toplamını soruyor. Değerli arkadaşlar bunu şöyle düşünelim. Şimdi on sekiz bölü yüz tane U var. Buradan ne var? sekiz bölü yüz efendim söyleyeyim U var. Bunları topladığımızda buradan yirmi altı U bölü yüz olur. Bunu da sadeleştirirsek on üç U bölü elli olur. U'ya en az kaç vereyim ki şu elli gitsin? Tabii ki elli vereyim. Dolayısıyla elliler giderse sorumuzun cevabı da orada kalan on üç olacaktır değerli arkadaşlar. Gelelim sekizinci sorumuza.
Şimdi sekizinci soruda A ve B sayılarının aritmetik ortası dokuz, A ve C sayılarının aritmetik ortası on beş, B ve C sayılarının aritmetik ortası altı demiş. A ve C'nin aritmetik ortası nedir diye sormuş. Şimdi A ve B'nin aritmetik ortalamasını şöyle buluyoruz arkadaşlar. A ile B'yi toplayıp ikiye böldüğümüzde bunun sonucu dokuz olmalı. A ile C'nin aritmetik ortalaması bunların toplamının yarısıdır arkadaşlar. İşte bu da on beşmiş. B ile C'nin aritmetik ortası, ortası da arkadaşlar B ile C'nin toplamı diyorum bölü yarısı. Dolayısıyla çünkü iki sayı olduğu için yarısı diyorum. E, bu da altı imiş değerli arkadaşlar. Buradan baktığınızda A artı B dediğiniz sizin için on sekizdir. A artı C dediğiniz sizin için otuzdur. Ve son olarak B artı C dediğiniz sizin için on ikidir. Arkadaşlar bakın iki A, iki B ve iki C gelir. Şunların hepsini toplarsak taraf tarafa. iki parantezinde A artı B artı C eşittir. Bunları toplayalım. otuz, kırk iki, elli iki, altmış oluyor galiba. Evet. İkileri sadeleştirirsek Adana artı Bursa artı Ceyhan eşittir otuz olacaktır sevgili arkadaşlar. üç sayının aritmetik ortası demek bunları toplamının üçte biri demektir. Adedine bölmek demektir. A artı B artı C'yi zaten otuz bulmuştuk. Bunu otuz bölü üç yaparsak sorumuzun cevabı da C seçeneği olacak sevgili gençler. Gelelim bir sonraki sorumuza. Gösterge paneli birinci durumdaki gibi olan diyor koşu bandında sabit hızla koşan bir koşucunun yaktığı kalori miktarı hız, eğim ve aldığı mesafeyle doğru orantılıdır. Evet arkadaşlar, hepsi birbiriyle orantılıdır yani öyle düşünün. Dolayısıyla buna göre diyor ikinci durumda verilen gösterge panelindeki bilgilere göre koşan bir koşucu kaç kilokalori yakmıştır diye sormuş. Ya şimdi değerli arkadaşlar burada da şöyle düşünün. Hani aynı az önce anlattığımız işçi problemi vardı ya, onun gibi düşünün. Hani işçi problemlerinde şöyle bir mantık vardı arkadaşlar. Hani yapılan iş bölü kalan bütün verilerin çarpımı. Bu da tamamen bu aslında. Yapılan iş yaktığımız kaloridir aslında. Kalan miktarlar da bizim için ıvır zıvır yani çarpılacak ifadelerdir diye düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla birinci ifadeye baktığımızda yapılan işimiz aslında şudur arkadaşlar. on beş kilokalori yakmaktır bölü kalan her şeyin çarpımı eğim ikidir. Hız beştir çarpı mesafede bir kilometre dediği için bir koyuyorum. Bu eşit olmalı diyorum sevgili arkadaşlar. İkinci ifadeyi yapıyorum şimdi. Yine yapılan iş kalori yakmak ama ne kadar kalori yaktığımızı bilmediğimiz için şuraya mesela x diyelim arkadaşlar. Kalan miktarları çarptığımızda üç kilometre sekiz ve üçtür. Şöyle yazalım üç, sekiz ve üçtür değerli arkadaşlar. Bu aşamadan sonra gerekli sadeleştirmelerimizi yaparak soruyu bitirmeye çalışalım kıymetli arkadaşlar. Şimdi buradan on beşte beşi sadeleştirdim. Şuradan bir üç kalsın öncelikle. Şuradaki iki ile şuradaki sekiz sadeleştirdim dört kaldı. üç kere dört on iki. üç tane on iki otuz altı. üç tane otuz altıdır x değeri. Dolayısıyla x eşittir yüz sekiz olacaktır buradan arkadaşlar. Bir daha kontrol edelim. Herhangi bir işlem hatası yapmış olmayalım. üç dedik. Daha sonra iki ile sekiz sadeleştirdik. dört dedik. dört kere üç on iki. üç kere on iki otuz altı. Evet üç kere otuz altı o da yüz sekiz. Yani cevap B seçeneği olacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet gelelim bir onuncu sorumuza. Dikkatli bir şekilde okuyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki bir telefon batarya simgesi gösterilmiş diyor. Batarya simgesiyle alakalı aşağıdakiler veriliyor. Her çubuk sağdan sola doğru üzerinde yazan sayıyla diyor ters orantılı olacak bir şey, biçimde diyor boşaldıktan sonra sönüyor diyor. Yani bunların ömrünün bitmesi arkadaşlar ters orantıyla mümkün oluyormuş. Ve burada sağdan sola doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle düşünelim.
Ters orantılı dediği için arkadaşlar bunlar üçü kaçta eşitleniyor? on ikide eşitleniyor. Yine bunları on iki olması için neyle çarpmamız gerekiyor diye düşündüğümüzde aslında şu adama bir üç K gelecektir. Bu adama bir dört K, bu adama bir altı K, bu adama da bir on iki K gereklidir diye düşünebilirim değerli arkadaşlar. Boşalma süresi sağdan sola doğru yaptık değerli kardeşlerim. Ters orantı dediği için de üçün ekoku on iki olduğu için on ikide eşitledik. Bu taktiği az önce anlatmıştık. Şimdi her çubuk soldan sağa doğru diyor. Üzerinde yazan sayıyla orantılı olacak şekilde dolduktan sonra yanıyor diyor. O zaman şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Soldan sağa da yağ, dol, dolduğu için arkadaşlar dolması da arkadaşlar orantılıymış. Yani doğru orantılı. O zaman bir ile orantılıysa bir, e, tabii K diyemeyiz artık. bir Manisa diyelim mesela. Efendim söyleyeyim iki Manisa diyelim. Üçüncüsünü arkadaşlar üç Manisa diyelim. Dördüncüsü de dört ile orantılı olacağı için dört Manisa olur sevgili gençler. Şimdi batarya tam doluyken diyor, şu an dolu. Boşalacak. Sola doğru ilerleyeceğiz. Dikkat. iki çubuk sönene kadar. Şimdi iki tane çubuk dediği üçte dördü söndürürüz. Totalde kaç K olur? yedi K. İşte o yedi K'lık ifade arkadaşlar bizim için soru tarafından yedi saat olarak e, verilmiş. O halde bir K eşittir bir diye düşünebilirim sevgili arkadaşlar. Peki. K değerini tespit etmiş olduk böylece. Sorumuzu okumaya devam edelim. Bataryanın tam doluyken tamamen boşalma süresi diyor arkadaşlar. Tam dolu ya, boşalacak. Yani sağdan sola doğru ilerlemesinden bahsediyor bana. Batarya boşken diyor tamamının dolma süresinin beş katıdır diyor. Ha, yani atıyorum, atıyorum, ee, dol, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Boşaldığı esnada atıyorum yüz birimlik bir zaman geçiyorsa bunun e, dolayısıyla bu e, şu ifadenin beş katı oluyormuş. De, dolayısıyla yüz bölü beşten aslında burasında yirmi oldu, yirmi birim olduğunu söyleyebiliriz. Yani örnek veriyorum tabii bu yüz ve yirmiyi. Dolayısıyla şimdi batarya tam doluyken tamamının boşalma süresi, batarya boşken tamamının dolma süresinin beş katı. O zaman isterseniz tamamının boşalma süresini şuradan bir hesap edelim. on iki K, altı K, on sekiz, dört daha yirmi iki, üç daha yirmi beş K. K'da birdi, yirmi beş kere birden yirmi beş. yirmi beş birimlik bir zaman geçiyor. yirmi beş saat geçiyor arkadaşlar. Ama diyor ki adam işte bu bataryanın tam doluyken tamamen boşalması diyor. Yani bu yirmi beşlik süre diyor. Batarya boşken tamamen dolmasının, yani şu sağa doğru ilerlemesinin beş katıymış. O zaman yirmi beş bölü beşten buradaki işlemler beş saatte gerçekleşiyor diye düşünebilirim. Dolayısıyla buradaki miktarlarda saatlerimdi. dört, yedi, iki, dokuz, bir M daha on M yapar. on M beşe eşitmiş arkadaşlar. Böyle düşünebiliriz. O zaman M de buradan bir bölü ikilik bir dilim gelir arkadaşlar. Buna göre demiş iki numaralı çubuk söndüğü anda telefon şarjı takılırsa kaç saat sonra batarya tam dolar? iki numaralı çubuk dediği arkadaşlar dikkat edin şu sönmüş. Ben bunu doldurmak istiyorum. Yani soldan sağa doğru ilerleyeceğim. Ne kadarlık bir süre lazım? iki M, iki M, üç M ve dört M. dört, yedi, iki M daha dokuz M'lik bir sürenin bana neye eşit olduğunu soruyor soru aslında arkadaşlar. Biz de M'yi hatırlarsanız bir bölü iki bulmuştuk şurada yukarıda sağda. Dolayısıyla M yerine bir bölü iki koyduğumuzda dokuz bölü iki, yani dört buçuk saatlik bir zaman dilimi geçerse benim şarjım full dolacaktır diye düşünebilirim değerli arkadaşlar. Evet sevgili kardeşlerim, gelelim on birinci sorumuza. Aritmatik ortası on beş olan sekiz tane sayı demiş.
İçerisine aritmatik ortası on sekiz olan dört sayı daha katılırsa elde edilen sayının aritmatik ortası kaç olur? Arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Aritmatik ortalaması on beş olan sekiz tane sayı olduğu için buradaki adetle ortalamayı çarparsanız bu sayıların toplamını bulursunuz. Yani sekiz tane on beş diyorum bu sayıların toplamı için. Ve aynı zamanda aritmatik ortası on sekiz olan dört adet sayı olduğu için dört çarpı on sekizden de arkadaşlar buradaki kalan dört adet sayının toplamını bulmuş olursunuz. Şimdi bunların hepsini toplasak tüm sayıları toplamış oluruz. Bu tüm sayıların toplamını sayıların adedine, yani burada sekiz sayı, burada dört sayı, yani on iki sayıya bölersek tüm ifadelerin aritmetik ortasını bulmuş oluruz sevgili gençler. O halde yapalım bu işlemleri. sekiz tane on beş yüz yirmidir. sekiz, dört kere on sekiz de yetmiş ikidir. Bunu on ikiye bölecekmişiz. Şöyle ayrı ayrı bölersek daha kolay sanki. yüz yirmi bölü on iki on çünkü. yetmiş iki bölü on iki de altıdır. Dolayısıyla bunları toplarsak sorumuzun cevabı on altı olmalı diye düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Evet. Ee, gelelim son sorumuza. Ne demiş? Şöyle bir dikkatlice okuyalım. Ee, Ayşe Hanım un, yağ ve şeker kullanarak kek hamuru yapacak diyor. Ayşe Hanım'ın tarifine göre kek hamuru diyor. Un, ya, ı, dikkat ederseniz burada orantılı olarak verilmiş. Yani un yedi ile orantılı olacak. Yani un için yedi K diyebiliriz. Yağ dediğimiz ifade on üç K'dır. Şeker dediğimizde on beş K'dır diye düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Belirlenmiştir. Ayşe Hanım diyor mutfağında yüz altmış beş gram un, iki yüz seksen gram yağ, üç yüz gram şeker bulunmakta. Buna göre bu malzemelerle en çok kaç gramlık bir kek hamuru yapar? Şimdi arkadaşlar buna lütfen dikkat edin. Hamuru yapabilmem için üçünden de belli miktarda kalıplar olarak gelmesi lazım. Yani sürekli yüz altmış beş, iki yüz seksen, üç yüz, yüz altmış beş, iki yüz seksen, üç yüz şeklinde arkadaşlar. Ee, yani benim elimde ağırlıklar olması lazım ki ben ne yapayım arkadaşlar ki sürekli bir kek hamuru yapabileyim. Dolayısıyla arkadaşlar un miktarı, yani burada şöyle bir baktığımızda en büyüğüne göre konuşuruz her zaman. yüz altmış beş, iki yüz seksen, üç yüz. Şimdi şu en büyüğünü bitirmeye çalışalım. Yani üç yüz gram diyelim arkadaşlar. Burada e, hangisine eşitlenebilir? Mesela şu on beş K'ya eşitlediğimizi düşünürsek K buradan ne olur? yirmi değil mi? Şimdi K yerine yirmi koyduğumuzda sevgili gençler burası ne olur? Bakın e, öncelikle un için konuşalım. yedi kere yirmiden burası yüz kırk gram olur. Ee, daha sonra arkadaşlar yirmi koyduğumuzda iki kere on üç yirmi altı iki yüz altmış gram olur. on beş koyunca zaten üç yüz olur. Şimdi arkadaşlar bakın üç yüz gramlığı zaten biz tam tükettikten sonra daha hamur yapamayız. Öyle düşünün. Onun için maksimuma göre her zaman karar verirsiniz bu tarz sorularda. Ee, buradan da iki yüz altmışını kullandık. yirmi gram artmış oldu. yüz altmış beş, buradan da yirmi, yüz kırk, yirmi beş gram artmış oldu. Tabii bu artan miktarlarla hiçbir şey yapamam çünkü elimde şeker yok. Şeker olmadan hamuru oluşturamıyorum. Öyle düşünün. Kalıp halinde maksimuma göre karar verirsiniz. Bundan ötürü arkadaşlar K yirmi oldu. Bu malzemelerle en çok kaç gramlık bir kek hamuru yapılabilir diye sormuş. E, dolayısıyla arkadaşlar biz zaten burada totalde K'yı yirmi bulduğumuz için bizim elimizdeki miktar e, baktığımızda on beş K e, şeker var. on üç K da buradan geldi. Etti sana on beş, yirmi beş, yirmi sekiz. yedi K da buradan geldi. Ne etti? otuz beş K etti sevgili arkadaşlar. E K'yı da yirmi bulmuştuk. iki kere otuz beş yetmiş. Bir de sıfır koy. Yani sorumuzun cevabı yedi yüz olur. Umarım anlaşılır olmuştur. Bol bol tekrar edip çalışalım arkadaşlar. Allah zihin açıklığı versin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.